Bugünkü konumuz, sıradaki konumuz 6. çakradır. 6. çakra çok önemli çakralarımızdan biridir. Zaten çakralar hepsi önemlidir. Çünkü çakralar yaşam enerjisini alıp, Yaradan'ın gönderdiği yaşam enerjisini alıp bizim yaşamamız için şart olan hayat enerjisini bize aktaran enerji merkezleridir. 6. çakra, Ajna çakramız iki kaşımızın ortasında yerleşir. Üçüncü gözümüz basiret gözümüzdür. Basiret sözü tabii ki çok duyulur olabilir ama açıklama veriyorum. Eskilerden böyle ben ta çocukluğumda duyardım. Adam diyor ki nasıl basiretim bağlandı da şunu yapamadım. Aslında doğrusunu biliyormuş ama yapamamış. Basiret gözü kapalı olduğunda insan yanlış düşünceler, yanlış kararlar verebiliyor. Mesela örnek veriyorum. Bir öğrenci eğer sınava girmişse, çok güzel bilgiye sahipse, 6. çakrası kapalıysa hep yanlış butona basar. Sonra der ki ben bu konuyu biliyordum, nasıl yaptım? Ama yapar. Ve de hayat önemli, hayatı önemli kararlarda insanların 6. çakrası kapalıysa hep yaş tahtaya basar. Hep istemediği yollara girir. Sanki biri onu şöyle şu negatif yollara girmeye zorluyor gibi olabilir. Sana ters gelen, adet enenelerine ters gelen, senin kurallarına uymayan ama sen o kararı veriyorsun, kendini tanımıyorsun. Bu 6. çakranın kapalılığı durumunda olabilir. 6. çakra beyin kan devranı sisteminden sorumludur. 6. çakramız kapalı olduğunda baş ağrıları, beyin kan devranı sisteminin bozulması, migren, sinüzit, göz ve kulaklarda sorunlar yaşayabilirsiniz. Yüzde olan üçlü sinirler. Tabii ki ben doktor değilim. Bunları anlattığımda sadece hastalık olarak değil, onlara doktorlar bakar, biz tedavi etmiyoruz. Sadece bu hastalıkların yaranmasına sebeplerden birini anlatıyorum. 6. çakranın kapalı olması bu sonuçlara sizi vardırabilir. Onun için 6. çakranız kapalı ise, baş ağrılarınız, bu dediğim şeyler varsa bir de 6. çakranızın açık olmasını, açık veya kapalı olmasını kontrol etmenizde fayda vardır. Dediğim gibi 6. çakra kapalı olursa bizim ruhumuzun gözüdür. 3. gözümüz. Bizim bazı şeyleri önden görmemiz, önden gördüğümüz için Tehlike varsa, bir hastalık varsa mesela kendimizi korumamız için ne yapmamız lazım? Hayatımızda, işimizde, ilişkilerimizde önden bir şeyleri görüp önlememiz lazımken 6. çakramız kapalı olanda sanki evet basiretimiz kapanmıştır, doğru kararlar veremiyoruz, ruhumuzun gözü kördür olabilir ve bu da bize tabii ki zarar olarak dönebilir. Dert etmeyin, her şeye çare vardır. Hayatta hiçbir şey problem değil. Yardımcılarınız da var. En büyük yardımcımız Yaradan'dır. Yeter ki ona inanalım, şükredelim ve doğru insanları sizin çakralarınızın açılmasında doğru insanı bularak altın çakranızı bir kontrol ettirin. Çok önemlidir. Allah şifa versin.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.